Merhabalar, bugün elmalı kurabiye yapıyoruz. 3 adet orta boy elmayı soyup rendeye çektim. Pişirme kabına aldıktan sonra üzerine yarım çay bardağı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tarçın ilave edip elmalar suyunu bırakıp çekene kadar pişiriyorum. Elmalı içimiz hazır. Soğuması için bekletiyoruz. 250 gram tereyağını bir karıştırma kabına aldım. Üzerine 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı nişasta, yarım su bardağı yoğurt, 1 adet yumurta, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ekleyip karıştırıyorum. Üzerine hamurum kulak memesi yumuşaklığında olacak şekilde yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Hamurumu yoğurdum. Ceviz büyüklüğünde bir parça kopartıyorum. Şu şekilde hamurumu ortasını boşaltıyorum. Ortasına bir miktar elmalı harcımdan koyuyorum. Uç kısımları birleştirip yuvarlak yapıyorum. Tüm kurabiyelerimi önce bu şekilde hazırlıyorum. Kurabiyelerimizi doldurup yuvarlama kısmı bitti. Şimdi şekil vermeye başlayacağız. Yorgan iplerimi hazırladım. Bir tane yuvarladığım kurabiyeyi ipimin tam ortasına yerleştiriyorum. Şu şekilde çok sıkmadan etrafından çaprazlar atıyorum. Alt kısımda tekrardan çok sıkmadan bağlıyorum. Hazırladığım kurabiyeleri yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyorum. Kurabiyelerimizin yapım aşaması bitti. Ortalarına ben karanfil koyacağım. Siz isterseniz elmadan saplarından da koyabilirsiniz. Kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzerleri pembeleşene kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Soğuması için bekletiyoruz. Soğuyan kurabiyelerimizin dikkatlice iplerini çıkartıyoruz. Bu şekilde hazırlayıp servis tabağına diziyoruz. Kurabiyelerimiz servise hazırdır. Şimdiden afiyet olsun.